Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar merhaba Güler Hanım.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Pandemiden önce çok geziyordum. 40 tane ülke gezdim.
Evet. Oh.
Her ülkeye 3-4 kere en az gittim.
Ay ne kadar güzel.
Evet ama pandemiden sonra maalesef biraz bıraktık gezmeyi tabii.
Öyle olmadı o işler.
Evet, tedirginlikten açıkçası.
Tedirginlikten mi? Ha.
Böyle ama yine de yurt dışına çıkıyorum ara sıra ama tabii eskisi kadar sık değil.
Aha.
Öyle. Her sene.
En çok sevdiğiniz ülke neresi olmuştu?
Şimdi Türkiye'yi, evet önce onu söyleyeyim.
Bizimki dışında.
Onun dışında bütün ülkeler gerçekten güzel. Kesinlikle gezilmeye değer.
Hepsinde güzel bir yer bulabiliyoruz. Hı hı.
Evet. Londra ayrı.
Aha.
Onun dışında böyle her sene Bulgaristan'a gidip geliyoruz.
Hı hı.
Yazın yazlığa gidiyoruz.
Çok güzel.
Kışın da kayak yapmaya gidiyoruz Bansko'ya. Her sene gidiyoruz.
Oh, gayet güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi.
Hı hı.
Yarışmayı mutlaka izliyorum.
Hı hı.
Böyle bulmaca çözüyorum evde.
Evet, daha ne olsun diyorsunuz. O kadar haklısınız ki.
Güzel geçiyor, evet.
Oğlunuzun ısrarıyla katıldınız.
Görkem evet çok ısrar etti anne katıl diye burada.
Görkem burada mı? Burada arkada oturan yakışıklı değil mi Görkem? Sizsiniz galiba Görkem. Evet.
Böyle.
Kendisi de reşit olunca katılır inşallah.
İnşallah, inşallah katılırım.
Peki. Bir puan hayaliniz var mı?
Yardımcı olursanız.
Ben biraz gıcığım gördüğünüz gibi. Kimseye yardım etmem ama ben de size güveniyorum.
Ya size güveniyorum. Yok ben size güveniyorum. İnşallah 10.000. 10.000 diye düşünüyorum.
İnşallah 10.000 diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Kendiniz 2200 ama 200 de kendi getirdi diye tahmin ediyorum.
Evet. Evet, kendim evden getirdim.
Çok güzel. O zaman 10.000'e bağlarız biz bu işi.
İnşallah. Hadi bakalım.
O zaman hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Arktik denizlerde yaşayan fok benzeri ve iri yapılı bir memeli.
Harf alayım.
Harf aldık. O.
Oka benziyor.
Evet. Aslında aynı kelime telgraf alfabesi içinde.
Morse.
Morse doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz yine. Kimi örtülerin veya çamaşırların kenarına makineyle yapılan bir süs türü.
Pike.
Değil, bir harf değişecek.
Pika.
Değil.
Piko, piko.
Piko doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. İsim soylu bir sözcük. Gelsin soru. Uçakta yolcuların oturduğu bölüm.
Kabin.
Kabin doğru cevap. Yine tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Beş harfli. Görelim soruyu. Belli bir zaman içinde tekrarlanan, ilerleyen, gelişen olay ve hareketler dizisi.
Belli bir zaman için. Harf alayım.
Harf verelim. Ü. Mesela zaman, zamanın eş anlamlısı bir şey.
Zaman.
Evet. Zaman mesela çok zaman geçti.
Süren.
Heh.
Süren.
Son harfi.
Süre. Süren.
Sona bir harf koymanız lazım.
Süren. Süren.
Değil. Baştan bir harf koyun.
Süre. Süreç. Süreç.
Süreç doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fizikten bir soru sormaya karar vermişiz. Bilim seviyoruz biz. Bakalım. Bir yüzey üzerine etkide bulunan gücün yüz ölçümü birimine düşen miktarı.
Metrekare gibi bir şey mi?
Değil. Bir yüzey üzerine etkide bulunan Evet, basınç doğru cevap.
Basınç.
Yine altı harfli tek kelime bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım soru. Çok çabuk genleştiği için taşıtlardaki hava yastıklarını şişirmek için kullanılan bir gaz.
Harf alayım.
Bir harf verelim. H.
Helyum mu?
Helyum mu? Helyum doğru cevap. 7 harflerdeyiz efendim. Tek kelime ve batı kökenli bir sözcük yine aradığımız cevap. Görelim soruyu. Simetrik olarak birleşmiş düz yüzeyler biçimindeki cam. Simetrik olarak birleşmiş düz yüzeyler biçimindeki cam. Eskiden böyle aksesuarlar olurdu şeyde.
Harf alayım ben.
Harf verdik. Şeyde, sehpaların üzerinde. Avizelerde olur. Mesela nasıl avizeler olur?
Kristal.
Kristal doğru cevap. Güler Hanım, yarışmanın ortasındayız. 3300 puanımız ve 2 dakika 8 saniye süremiz var. Her şey yolunda gibi görünüyor.
Yolunda. Teşekkür.
Değil mi? Devam ediyorum. Evet, ikinci 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım. Bir iş yerinde ücret karşılığında görev yapan kimse.
Çalışan.
Çalışan doğru cevap. 8 harflilere geçtik. Yapım eki almış bir sözcük soruyoruz şimdi de. Soralım. Hadi bakalım. Halk arasında çalı ormanı da denilen alanların yaygın kullanılan bir diğer adı.
Çalı ormanı.
Halk arasında çalı ormanı da denilen alanların yaygın kullanılan bir diğer adı.
Çalılık.
Hayır, değil. Harf mi alsak?
Harf alayım.
Harf aldık. Aha, durdurduk da.
Sonu çalılık gibi bitiyor yapım eki aldığı için. Süpürge otu da denir bu bitkiye. Kadın ismi de var.
Çalı.
Mesela nasıl ipucu vereceğim?
Çalı. Sonu çalı mı?
Yok değil. Tek kelime bu.
Hı hı.
Çalılık gibi bitiyor. Ama başı ama şey.
Başı.
Mesela yok yok hiç alakası yok.
Bada çalık. Orman. Dağ.
Bir kadın ismi derken Funda'yı kastediyordum.
Funda.
Fundalık olacaktı. Ama hiç hiç üzülmüyoruz çünkü hala gün birincisi olma şansımız var. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl soruyoruz soruyu. Yenisi üretilmeyen stokları eritmek için ucuza satılan sezon dışı ürünleri niteleyen söz dizisi.
Parti malı.
Değil.
Yenisi üretilmeyen. Seri sonu.
Seri sonu doğru cevap. 9 harflerdeyiz. İki kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Saatteki hızı yaklaşık 1200 kilometreyi aşan bir hava aracının etrafında buluta benzer bir görüntü meydana getiren bariyer.
Ses duvarı.
Ses duvarı doğru cevap. Efendim bir birleşik kelime soruyoruz şimdi. Yine 9 harfli. Bakalım sorusuna. Isı ve enerji sağlamak için kullanılan sıvı maddelerin geneli için kullanılan bir tabir.
Yakacak.
Gibi bir şey.
Tek kelime.
Yani birleşik kelime.
Yani yakacak.
Isı ve enerji sağlamak için de yani araçlarda da kullanıyoruz.
Yakıt.
Nasıl ama? Sıvı ya bu.
Sıvı, likit yakıt, sıvı, akaryakıt.
Değil. Akaryakıt doğru cevap. 10 harflilerdeyiz Güler Hanım. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var yine. Bakıyoruz soruya. Herkes tarafından kabul edilen nokta üzerinde anlaşmaya varılan husus.
Ortak karar.
Ortak değil, ortak karar değil.
Ortak.
Yani ilk kelime doğru.
Ortak. İkinci kelime ortak.
Ha ilk kelime ortak.
Ortak.
Harf mi alsanız?
Fikir ortak. Ortak. Biraz zaman var.
Asgari müşterek de denir.
Ortak. Husus, husus, ortak.
Değil.
Konu, ortak.
Uyuşulan, anlaşılan konu. Bir harf mi alsanız?
Ama işte biraz daha süren var son ortak.
Tamam, peki siz bilirsiniz.
Oradan gelmezse yani ortak
Hı. Bir matematik terimi gibi düşünebilirsiniz.
konu. Problem ortak, çözüm ortak, nokta ortak.
Değil. Değil.
Alayım harf.
Aldık, harf aldık. Çok da güzel yerden geldi.
Ortak. Payda.
Ortak payda doğru cevap.
Efendim 10 harfli ve son aradığımız cevap iki kelimeden oluşuyor. Çoğul bir ifade. Buyursunlar. Cilt yüzeyine açılan ve vücut sıcaklığını ayarlamakla görevli olan yapılar.
Harf alayım.
Harf aldık.
Açılan
Ve vücut sıcaklığını ayarlamakla görevli olan yapılar.
iki kelime.
Vücudumuzdaki gözenekler ne gözeneği? Evet, iki kelime.
İfrazat yani
Değil. Sıcakta ne olur?
ter bezi, terleme bezi, ter bezleri, terleme bezi, ter bezi, ter bezleri.
Evet, evet. Hayır, söyledin. Ter bezleri doğru cevap. Ay Allah'ım. Yüreğimize iniyordu son anda Güler Hanım. 7700 puan aldınız. Sizin de aslında hak ettiğiniz bir puan bu değilmiş gibi. Ama bu sizi şu an gün birinciliği koltuğuna oturttu. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bakalım Burak Bey ne yapacak? Ona göre hafta finaline ya sizle ya Burak Bey'le gidiyor olacağız. Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
Teşekkürler.
Hanımlar, beyler, Güler Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve Burak Bey geliyor.